Kızım Pakize Paşa da yesin ama Al Paşacım al Ye oğlum ha Ye oğlum korkudan yiyemiyor yavrum Ye oğlum ye Pakize O tarafa git hayır hayır Pakize Hayır bak sana verdim Hadi Evet heh. Atmayın Oğlum yesene korkma bazı zaman adamlık yapıyorsun da bu konularda niye korkuyorsun? Hadi ye oğlum. Al. Ye oğlum ye. Görüyorsunuz değil mi? Bu Pakize cadısı izin vermiyor onu. Kovuyor onu. Siz az önce görmediniz. Görseydiniz. Yetiştiremedim şeyi. Kamerayı. Hayır. Pakize bu tarafa. Hadi bakayım. Hayır Pakize bu tarafa dedim. Bak bak. Bak. Aa. Fürs